Olan bir hukuk düzeni idi ki herhangi bir Osmanlı vatandaşı bir konsolosluğun kapısını çalıp kendisine o konsolosluğun vatandaşlığını verilmesini isteyebiliyordu. Bu epey sayılar yüksek bu. Yani diyebilirim ki yani Osmanlı'nın, daha doğrusu İstanbul'un nüfusunu alın, yani 900 bin civarındadır 19. yüzyılın sonunda. Yabancı pasaportu taşıyan insan sayısı 120 bindir. Yani bu size şunu gösteriyor. Yani her şeyden evvel bu 120 bin aslında doğma büyüme Türkiye, bu daha doğrusu Osmanlı topraklarında büyümüş insanlar. Ama bunlar bir şekilde yabancı pasaport alabilmişlerdir. Tabii bu etabli meselesinde önemli bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Türkiye diyor ki etabli ancak Türk hukukuna göre etablidir. Öyle bakılması gerekir. Yunanistan ise İstanbul'da yerleşmiş her Rum'un, yani Türk vatandaşı, Osmanlı vatandaşı olsun olmasın bir şekilde etabli olması gerektiği kanısında olduğunu belirtmiş durumda. Bu Milletler Cemiyeti'ne intikal ediyor. Milletler Arası Daimi Adalet Divanı'nın istişari mütalası talep ediliyor. Ve 1925 Şubat'ında yapılan yorum aslında çözüm getirmedi. Ve Yunanistan'la Türkiye arasında çözümsüzlük giderek tırmandı. Yunanistan, Batı Trakya Türklerinin, Müslümanlarının mallarına el koydu ve gelen Rumları, Türkiye'den gelen Ortodoksları bu mekanlara yerleştirdi. Türkiye'de bunun karşılığını verdi. Türkiye'de İstanbul Rumlarının mallarına el koydu o tarihlerde. Ve kısacası iş giderek daha çıkmaza doğru gitti. Ve en sonunda bir uzlaşma ortamı yaratıldı. Ve 1 Aralık 1926'da da bir çözüm yolu bulundu. Ve uygulama kolay olmadı tabii ama şunu belirtmek gerekir. Venizelos'un ve Gazi'nin sağduyuları sayesinde bir çözüme gidildi. Ve 1930 yılına varıldığında, özellikle 10 Haziran 1930'da ki bir takım anlaşmalarla bu sorunlar çözüm getirildi.
Yerleşme tarihleri ve doğum yerleri ne olursa olsun herkes etabli olarak sayıldı. Bu arada Venizelos 1930 Ekim'inde Türkiye'yi ziyaret etti. 3 anlaşma imzalandı. Bunlar dostluk, tarafsızlık, uzlaşma ve hakem anlaşması, deniz kuvvetlerinin sınırlandırılması hakkında protokol ve ikamet, ticaret ve seyri sefain sözleşmeleriydi. Nitekim bir yıl sonra gene Ekim 1931'de İsmet Paşa ve Tevfik Rüştü Aras Yunanistan'a gitti ve aslında bir ölçüde bir balayı evresi başladı. Zaten bir müddet sonra Balkan Antantı'nda bir araya geldik ve bu süreç aslında 1954'e kadar devam etti diye. Yani Kıbrıs buhranının patlak verdiği evreye kadar büyük bir barış süreci yaşandı. Ve bu çok istisnai bir olaydır. Yani hakikaten çünkü Balkanların veya Orta Avrupa'nın kaynadığı bir evredir. Bütün bunlara rağmen Türkiye, Yunanistan bu barışçıl emellerini bir şekilde gerçekleştirebildiler. Tabii gönül isterdi ki bu Kıbrıs sorununda da çözüm bulsun. Ama maalesef bulamadı. Ama şu kadarını size söyleyeyim. Şimdi bu mübadelede, yani tam sayılar belli değil aslında, 1.354.000 civarında ya da hadi 1,5 milyon diyelim. Ortodoks Türkiye'den Yunanistan'a gitti. Yunanistan'dan da Türkiye'ye gelen rakam kimileri 400 bin olarak belirtiyor ama gene 356 bin falan civarında. Yani bir tarafta eşitsiz bir mübadele gündeme geldi. Yani Yunanistan'da neredeyse nüfusun dörtte biri bir artış gündeme geldi. Bu büyük bir yük oluşturdu Yunanistan'a. Türkiye ise aslında son kertede nüfus yitirdi diyebilirim. Yani şöyle ifade edeyim, 1913-14 tarihlerinde nüfusu, anlatabiliyor muyum? Yani daha doğrusu milli mücadele sonucunda oluşan coğrafyanın nüfusu, yani misak-ı milli nüfusu 18 milyon civarındaydı. 1923-24 yılına varıldığı vakit ise 12-13 milyona düştü.
Yani 5 milyon civarında bir nüfus kaybı. Burada tabii mübadele var, bunun içerisinde tehcir var, bunun içerisinde sağlık nedeniyle ölümler çok yüksek, salgın hastalıklar nedeniyle bunlar var. Harp zayiatı var. Bütün bunları kapsadığımız takdirde Cumhuriyet aslında son derece düşük bir nüfus devraldı. Hatta nüfusun bu 12-13 milyon olduğu kanısı bile yaygın değildi. Mesela Atatürk'ün bir takım demeçlerine bakıyorum. 8 milyon civarında tahmin ediyor Türkiye'nin nüfusunu. Türkiye'de sayım yok o tarihlerde, 1927'den önce. Kısacası aslında mübadele bütün dengeleri alt üst etti. Her ülkede, her iki ülkede dengeleri alt üst etti ve bunun sonucu olarak da belki bir ya da iki on yıl bu ülkelerin gelişim süreçlerini olumsuz etkiledi diyebilirim. O yüzden tekrar son olarak şunu belirtmek isterim. Sorgulamak gerekir. Bu mübadele gerekli miydi? Buna bakmak gerekir birinci husus. İkinci bir husus, bu mübadeleleri birer zorunlu göç olarak ele alıp Avrupa'daki diğer göç olgularıyla birlikte ele almamız gerekir. Bir de mübadele sözcüğünün olumluluğu boyutunu da bir kenara bırakıp burada biz zorunlu göçten söz etmemiz gerekir. Ve bugün uluslararası hukukun belirttiği normlar dahilinde biz bütün bu süreci yargılayabilmemiz gerekir ve Nansen'i de yargılayabilmemiz gerektiği kanısındayım şahsen. Burada ben durayım, herhalde süremi doldurmuşumdur diye varsayıyorum.
Evet hocam, paylaşımlarınız için çok teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Sizi daha fazla dinlemek isterdik ama iyi bir moderatör performansı sergilemeye çalıştığım için burada dilerseniz
Tabii. Tabii, ben burada durayım.
diğer konuşmacılarımıza geçelim.
Artık topu, tabii artık bunun ardından sen diğer konuşmacılara söz verebilirsin tabii. Buyur. Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, ilk konuşmacımızla başlayabiliriz öyleyse. Doktor Emilia Salvanou, Trakya Üniversitesi tarihçi. Kendisini dinliyoruz. Floor is yours, please.
Thank you. First of all, I want to thank the Lausanne Treaty Foundation and the Organization Committee for having me here. So my subject today is the challenges of the way we think about the Lausanne Treaty 100 years later.
Yesterday I changed my introduction because as I was walking around the city in the evening, I came across a spot from which I could see Europe meeting Asia, connected by the Bosporus. I could then imagine the coast of the Marmara Sea and the Black Sea full of refugees on the move towards their new homelands. Not only between Greece and Turkey, which concerns us here, but also from Russia, who had also fled the region after the October Revolution. Istanbul was a distribution area full of refugees, administrative officials, doctors, military forces, etc. It was also a place where the transnational character of the post-First World War history could not be ignored. Nevertheless, in the national memories, the transnational aspect remains missing. 1922-1924 is a story told exclusively from a national perspective. Furthermore, as far as the Greek national memory is concerned, it bears three features. First, that the defeat of at the Asia Minor campaign was not always related to the refugees. This is an aspect of memory that was cultivated as part of the nationalization process, in which refugees themselves played a significant part. Second, it is approached and interpreted through the lens of the images of Smyrna Blaze and the violent events that followed, which obscures other aspects of the process, the Lausanne Treaty included. And third, it is focused on man-inflicted violence and neglects other violent experiences, such as diseases that population had to endure. In this presentation, I will focus on these 3 points, suggesting alternative ways in which we can think about the Lausanne Treaty in the light of the centenary. So first, about the memory of refugeehood. How was the memory of the Greek-Turkish War shaped? In the public discourses at that time, 2 points defined the relevant memory, 1919 and 1922. In other words, the moment of national triumph and the moment of national catastrophe. The Lausanne Treaty is hardly in the picture, or at least when it appears, it does so as a sealing of the 1922 defeat. The way the memory is shaped is connected to the political contextualization of the Greek-Turkish War in the country.